Bir dakika. Ben senden önce doğdum ama sen benden büyüksün, öyle mi?
Doğru. Zaman bihimde 1.6 kat daha hızlı ilerler.
Ne? Nasıl yani?
Sonra açıklarım. Hadi. Hadi bakalım gel de başla.
Hadi başla.
İşte ben Cloud tarzı monster. Gözlerim keskin, pençelerim. Portaldan geçtim, buraya geldim. Kız kardeşim burada Claudine. Benim ailem senin ailen. Öğretti bak bunu annem. Şimdi de büyük kardeş oldum. Ben çok severim sanat yapmayı, herkesle arkadaş olmayı. Çok iyi basketbol oynarım ve de severim teknolojiyi. Hem insan hem monster, kız kardeşim gibi. İki dünyanın da en iyisiyiz. Kız kardeşimle birlikteyiz. En iyisiyiz biz, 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 biz. En iyisiyiz biz, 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 biz. Öğreniyorum yeni şeyler, daima hazırım. En iyisiyiz biz, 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 biz. Dünyanın. Annemle çalışmayı çok severim. Renkleri, tarz ve yüzleri. Hayatımız sanki tablo gibi. Göreceksin şaheseri. Ben çok severim sanat yapmayı, herkesle arkadaş olmayı. Çok iyi basketbol oynarım ve de severim teknolojiyi. Hem insan hem monster, kız kardeşim gibi. İki dünyanın da en iyisiyiz. Kız kardeşimle birlikteyiz. En iyisiyiz biz, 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 en iyisiyiz biz, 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 biz. Öğreniyorum yeni şeyler, daima hazırım. En iyisiyiz biz, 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 biz. Dünyanın. Of, tadı berbat. Sanki bir yılan balığı yalamış gibiyim.
Zamanla beğenirsin.
Pekala kardeşim, sana bir himde öğrendiğimiz bir şey öğreteceğim. Hadi dans. Dur, bas, çök, kay, bel, gövde yan yana. İşte şimdi oluyor. Hadi millet, bir daha yapalım. Dur, bas, çök, kay, bel, gövde yan yana. Au, hadi.
Hadi.
En iyisiyiz biz, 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 biz. En iyisiyiz biz, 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 biz. Öğreniyorum yeni şeyler, daima hazırım. En iyisiyiz biz, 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 biz. Dünyanın.
Aa, aa,
Claudine,
aa,
bana şu insan fırıldağından bahsetmeyi bitirmedin.
Öncelikle onun adı Yerçekimi Fırıldağı ve muhteşem bir şey. Geçen yıl okulda işler harika gitmiyordu ve babam da beni Luna Park'a götürmüştü. Orada yerçekimi fırıldağına binlerce kez binmiştik. Ah! Sürü.
Hey, baksana ben buradayım.
Evet.
Aha, bu dişteşemdi. Durun, kurt adamlar dişteşem der mi? Ama ben de bir kurt kızım ve az önce dedim, yani demeliyiz. Ben Claudine, burada yeniyim. Sen Romulus olmalısın.
Oh, hayır, aslında Romulus o. <gasps> O bir ESP mi?
Archimedes. Evet, şu insan. Buralarda dolaştığın kulağımıza geldi.
Aa, yarı insan, yarı kurt kız. ESP değil. Ama sizi buralarda göreceğimi biliyordum. Pekala, yani yardımınıza ihtiyacım var. Kurt yardımınıza. Dolunay'da değişim geçirmem gerekiyor mu acaba?
Ulumanı alçalt. Yabancıların kurt adam bilgilerimize kulak misafiri olmalarını istemeyiz.
Evet, yabancılar yok. Anlıyorum.
Bu gece hayvan mezarlığındaki sürü toplantımıza gel. Ama yalnız gel. Kurt sürüsü, gidelim.
Bekle, gizliliğin gölgesinin ötesindeki hayvan mezarlığını mı kastediyorsun?
Şşt.